Herkese merhabalar. Bugün size biten yeni kedi evimizi göstermek istiyorum. Birkaç gün önce zaten paylaşmıştım. Dükkanda, dükkanın önünde gelen sokak kedilere ayrı bir ev yaptırdım. Çünkü dükkandaki kediler dükkan içinde kalıyorlar, optik mağazada kalıyorlar. Ve dışarıdan gelen olan kediler yağmurlu günde geliyordu. Burada dükkana girmeye çalışan oldu. Biz de tabii ki onları da bırakmıştık. Dükkan içinde yaşay- oturabilirsiniz veya yatabilirsiniz diye müsaade ediyorduk. Bazıları da ama korkuyorlardı. O korkan kediler için özellikle kapalı havalarda yeni bir kedi ev yaptım arkadaşlar. Bunu da aynı zamanda boyattık. Yağlı boya ile. Artık kediler o şekilde, yani yağmur almaz. Özellikle fırtına gününde biraz daha daha büyük yaptım öne doğru. Hem biraz daha geniş ve bol köpek mama, köpek mama da var burada. Ve kedi mamasıyla birlikte burada rahat bir şekilde yaşıyorlar arkadaşlar. Yani bütün gelen sokak hayvanlar burada da kalabilirler. Yani inşallah yatarlar. Şu anda biraz da boya kokuyor daha. Ama aldım özel battaniyelerde baya bir sıcak tutar kedileri. O şekilde yeni kedi evimizle dükkanın önünde rahat, huzurlu bir şekilde gelen kediler, yani gelen sokaktan kediler kalabilirler. Dükkan içinde ayrı yuvalar yaptım. Yani şu anda optik mağazamıza girdik. Bakın arkadaşlar, burada da bir kedi var. Geldi. Kendi kendine dükkana yerleşti. Yaklaşık beşinci gün bizde. Kedi çok uysal, çok masum. Ve tabii ki kedi geldi şimdi, bize git demiyoruz bu kediye. Burada rahat bir şekilde yaşayabilir. Çok masum bakıyor aynı zamanda. Ve dediğim gibi aşırı uysal bir kedimiz. Aldığımız kedi evlerde, yaptırdığımız kedi evde var burada. Dükkanın içinde. Elektriğini iptal ettireceğim daha zaten. Elektrikçi bekliyorum. Bir iki işlerimiz var. Onlar bittikten sonra elektrikçi çağıracağım. Çünkü şu anda tadilat dönemindeyim. Ama bu kediler artık burada rahat bir şekilde hem dükkan içinde hem dışında yaşayabiliyorlar.
Bu şekilde bu iki tane kedi bu, bu yıl geldi. Bu yaklaşık bir buçuk aydır bende zaten. Paylaşımını da yapmıştım. İsmi Pantau. Buna daha isim bulamadım bu masuma. Ama öyle bir masum bakıyor ki yani. Hayır işte sen de burada yaşa git artık. Sorun değil. Tamam mı? Ve yeni gelen kediler eski kedilerden eski kediler tarafından kabul ediliyor. Yani eski kedilerim de burada. Yan mağazada. Şu anda bizim Frida yaklaşık yedi yaşında zaten şu anda. Kedi Liza zaten sürekli paylaşıyorum. Hem resimleri hem görselleri ve kısa videoları sürekli paylaşıyorum. Bu kedileri. Yani hala tadilat dönemindeyim. Daha onun için paylaşımlar da biraz azaldı bugünlerde. Yani komple dükkanları yeniledik. Biraz bir tadilat yaptık burada zaten. Burada ne görebilirsiniz? Ürünleri yeni diziyoruz daha. Kapalıydık. Ama kediler de yerleşiyor zaten. Bakın burada Trump Paşa. Burada yatıyor. Huzurlu bir şekilde. Hiç de bir şeyden rahatsız olmuyor. Yani burada mağaza içinde dükkanlar yaşıyorlar. Burada da bir kedi ev aldık kedilere. Ama burada geceleri kalamıyorlar. Çünkü alarm kuruyoruz. Ve burada bir çekmeceleri var. Zaten açtığım anda hemen anlıyorlar. Geliyorlar. Bu çekmece ödül mama ile dolu arkadaşlar. Bakın. Hemen bakıyorlar zaten. Şimdi diğer kedilerle birlikte bunlara da bir ödül mama vereceğiz. Çünkü çok seviyorlar ödül mamayı. Heh, hemen uçtun değil mi? Hemen uçtunuz. Bakın arkadaşlar hemen geldiler. Yani bunlara kediler bayılıyorlar. Bu ödül mamalara. Gelen yeni kediler de ne zaman geldiler, nereden geldiler ve hemen alıştılar ödül mamaya. Bunlara şimdi bir ödül mama verelim bari. Gelin bakalım, gelin. Tamam gel, haydi gel, haydi gel. Haydi gelin. Gel, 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 gel. Gel. Gel abi, gel. <laughs> Tamam, sakin, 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 sakin. Al, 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 sen de burada. Tamam Pantau, niye kızıyorsun ona? Hepinize var.
Biraz da çok seviyorlar bu ödül mamayı. Avrupa'dan gelen misafirlerimiz getiriyorlar bize bunları. Çünkü Türkiye'de bulamadım bunları. Yani gel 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 korkma gel. Gel. Gel buraya gel. Gel. Acıktın mı sen? Gel buraya gel. Al, al sen de al bir tane al. Al, tamam. Al, bir tane daha al sen. Tamam. Al. Tamam. Öyle bakma uzaktan. Sen de al tabii ki. Köpekler de buraya yemek yemeye geliyorlar arkadaşlar. Beğendin mi mamayı? Ha? Bu da bizim köpek sayılıyor artık. Buradan ayrılmıyor. Ve kediler tarafından da kabul edildi. Öyle diyelim artık. Yani senin kime ne? Kime zararın dokunur senin ha? Bakın arkadaşlar, kediler de hiç stres yapmıyorlar. Çünkü alıştılar artık. Gelen köpeklere de karışmıyorlar. Altı tane köpek geliyor burada yemek yemeye. Tamam tamam. Sevdik ya seni. Ha? Sevdik ya seni. Tamam tamam tamam. O da kıskanıyor şimdi. Gelen kedimiz Pantav ileride ve kediler de orada arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sizden de Allah razı olsun. Tamam, sevdik ya seni. Hadi bakalım. <laughs> Köpekler de tabii ki insanlara bayağı bağlı kalıyorlar. Kediler bize istediklerini yaptırıyorlar. Bunlar da bizim şu andaki kediler. Ve dediğim gibi Trump Paşa hiçbir şey umurunda değil şu anda. Tamam. Tamam, sevdim ya seni daha. Ödül mama da verdim sana. Mama da var. Her şey var sana burada. Burada da yaşıyorsun. Karışan yok. Bir şey diyen yok sana. Ha? Tamam. Hep kuyruğu sallıyor bu da. Ve dediğim gibi kediler buna artık bir şey demiyorlar. Gelen köpeklere. Dediğim gibi yeni kedi evimiz bu arkadaşlar. Yani istediği kadar kedi de yatabilir içinde. Eski kedi evden bayağı daha büyük yaptım.
Ve Trump Paşa da bakayım hareket etti mi? He, hiç de hareket etmedi. Um- <laughs> Bizim Trump Paşa kaldığı yerden devam. Yatıyor. Tamam oğlum, hadi sen de. Git oyna hadi. Hey, size dükkandaki kedilerim. İki kedi arttı son iki ayda. Siyah beyaz ve pantau. Bizim arkadaki yeni tekir. Yeni kedilerimiz bunlar arkadaşlar. Bakayım yuvaya mı girdi diğer kedi şimdi? Çünkü burada kalmayı çok seviyor. Girdi bir de yuvaya. Bakın. Burada dükkan içinde vitrini kapattım ben alt kata. Ve yuvanın yanında bir yuva daha yaptım. Ama dolabın içinde. Orada bu kedi alıştı. Yeni gelen kedi. Ve burada tabii ki yaşayabiliyor. Yani dükkanın içinde bir de yuvamız var arkadaşlar kedilere. Ve ayrıyeten dükkanın önünde de var. Ve hayvanlarımız burada arkadaşlar. Hepsi sokaktan gelme. Hepsi sokaktan gelme arkadaşlar. Evet, bu kö- köpek de bir ödül daha istiyor. Buna bir ödül daha vereceğim. Ödülleri bayağı sevdi. Tamam. Al bir tane daha al. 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 Bir tane daha al. Bu da son. Tamam. Yani dükkanın önünde dediğim gibi altı tane köpek de yemeğe geliyorlar arkadaşlar. Köpek, kedi, her kapı girişinde bir kedi var. Burada tamamen benimsediler. Ve huzurlu bir şekilde hayatlarını devam ediyorlar. Burada bizim mağazanın önünde ve içinde.
İyi, bugünlük bu kadar olsun. Size hem yeni kedi evimiz, hem yeni kedilerimiz, hem eski kedilerimiz, hem buraya alışan köpekleri göstermiş oluyorum arkadaşlar. Antalya, Manavgat, Side'deyiz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.